Merhaba Adnan Bey, ben Amasya Üniversitesi'nden Ferdi Aydın. Aşk nedir diye soracaktım. Teşekkür ederim.
Ferdi bak, bütün bu gördüğümüz alemi ve buradaki katrilyonlarca, katrilyon çarpı katrilyon sistemdeki mükemmellikleri, intizamı, simetriyi, geometrik düzeni, mühendisliği, mimari ihtişamı. Çünkü simetri çok zor bir şeydir. Perspektif çok zor bir şeydir. Görüntüde perspektif sistemini yaratan ve gölgeyi, ışığı ve renkleri yaratan, biçimleri yaratan bu sonsuz gücü biz sevdiğimizde o bize çeşitli şekilde tecelli eder. O tecellilere Allah kalbimizde bir sevgi meydana getirir. Allah olan sevgimizden kaynaklanır bu. Buna aşk denir. Bunun dışında aşk olmaz.